Amazon'un yemyeşil, balta girmemiş ormanlarının derinliklerinde modern dünyanın gözlerinden saklanmış bir sır yatıyor. Bu, sadece eski harabelerden ya da kayıp kabilelerden ibaret bir hikaye değil. Çok daha gizemli, çok daha şaşırtıcı bir şeyden bahsediyoruz. Yerin metrelerce altında uzanan, kimin inşa ettiği ve nereye vardığı bilinmeyen devasa bir tünel ağından. Her şey 2018 yılında başladı. Brezilyalı bir arkeoloji ekibi, Amazon'un en yoğun bölgelerinden birini dronlarla tarıyordu. Beklentileri belki yeni bir yerleşim yeri kalıntısı ya da antik tarım alanları bulmaktı. Ama buldukları şey hayallerinin çok ötesindeydi. Görüntülerde ağaçların ve bitkilerin altında dümdüz hatlar belirdi. İlk başta bunun doğal bir jeolojik oluşum olduğunu düşündüler. Ama daha yakından incelediklerinde gerçeğin ne kadar akıl almaz olduğunu anladılar. Bu hatlar yerin altına oyulmuş devasa tünellerdi. Ne tünellerdi ama! Yaklaşık 5 metre genişliğinde duvarları pürüzsüz taşlarla kaplıydı. Sanki ileri bir teknoloji kullanılarak kesilmiş gibiydiler. Bu nasıl mümkün olabilirdi? Binlerce yıl önce ilkel aletlerle bu kadar mükemmel, bu kadar büyük tünelleri kim, neden inşa etmişti? Bilim insanları bu sorunun cevabını bulmak için hemen çalışmalara başladı. Ortaya atılan bir teori, bu tünellerin kayıp bir medeniyetin mesajlarını bırakmak için kullanıldığı yönünde. Belki de duvarlarında henüz çözemediğimiz kozmik bilgiler ya da insanlık tarihinin sırları yazılıydı. Bir başka popüler teori ise bu tünellerin aslında kutsal ritüel yolları olduğuydu. Belki de şamanlar bu karanlık koridorlarda yürüyerek ruhlar alemiyle iletişim kuruyorlardı. Ancak gizemin en büyük parçası hala çözülemedi. Bu tüneller nereye çıkıyor? Kilometrelerce uzandıkları tahmin ediliyor ama sonu bir türlü bulunamıyor. İşte bu noktada bilimle efsaneler iç içe geçiyor. Bölgede yaşayan yerli halk bu tünelleri nesillerdir biliyor. Onların anlatılarına göre bu yapılar insan elinden çıkma değil. Onlar bu tünellere göksel varlıkların izi diyorlar. Ataları, yıldızlardan gelen tanrıların bu yolları kullanarak yeryüzüne indiğine ve geri döndüğüne inanıyordu. Acaba bu sadece bir efsane mi, yoksa yerli halkın binlerce yıldır koruduğu kadim bir gerçeğin yansıması mı? Belki de bu tüneller gerçekten de bizi başka dünyalara ya da başka boyutlara bağlayan bir geçit. Cevaplar hala Amazon'un derinliklerinde keşfedilmeyi bekliyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu tünel neyi saklıyor? Yorumlarda kendi teorilerinizi bizimle paylaşın. Bu tür gizemli konuları seviyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.